E-
Dur. Haritaya girelim. Şuradan maden alalım.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım.
Diyek. Ya abi benden aldı ya.
Yo, yo sen de çağırdın. Evet, cam, cam. Hı.
Orası senin evin mi?
Evet.
Nasıl yaptın lan?
Hı.
Orası senin sunucun, senin şeyin değil.
Ya valla benim
Yemin et.
Emir'im nasıl yaptı biliyor. Arkadaşlar bununla yaptım. Bakın bununla yaptım.
Arkadaşlar yanlışlıkla portaldan geçeyim. Evet arkadaşlar ben de üçüncü dünyayı açtım. Üçüncü değil de.
Arkadaşlar yanlışlıkla burada kaşınıp geliyorum ben.
Bir, üç var. Bir tane normal dünya var. Beleş. Neyse haydi. Arkadaşlar bakın şunları falan. Aa, öleceğim.
Arkadaşlar bir, bir, biraz toplayamadım.
O ne? Lan yüzde sıfır canım kaldı.
O da falan toplayamadım. Çünkü bu adamın
Tek vuruşta ölürüm. Yeşil bir yere git.
şeyimizi lazım.
Arkadaşlar zırhım çok güzel.
Araba çalmaya <laughs> gidiyorum.
Labur. Evet arkadaşlar bakın burada bir şeyler satıp paralar alabiliyoruz.
Ha para, para kutusu. Hayır.
Ala ne kadar güzel söyledim.
Alamadım.
Alabiliyoruz.
Arkadaşlar araba çaldım resmen. Resmen araba çaldım. Bir de bu arabalar da çok güzel. Evet. Aa, hayır. Ehliyetim yoktu benim.
yüz kırk. Arkadaşlar ben şu ana kadar tam yüz kırk üç blok kırdım.
<laughs>
Hatta yüz kırk dört oldu. iki yüz tane kırınca ya, ya inşallah yeni kazma verirler. Bu kazma çok yavaş. Bu elektronik kazma.
Arkadaşlar evet o kasma çok yavaş. Ben oynadım şiş yokken. Abimle birlikte.
Evet arkadaşlar biz Muhammed oynamıştı bu oyunu.
Arkadaş olma var.
Evet arkadaş olabiliyoruz. İsterseniz siz de Blockman Go yükleyin.
Evet.
Size de Bed Wars oynarız. Bunu oynarız.
Evet.
Bed Wars'ı beraber oynayabiliyoruz mu? Bulamadım. Ya abi bak. Arkadaşlar bu yumruk çok güçlü ya.
Fotoğraf çektim arkadaşlar. Bir de fotoğraf çekeyim.
Aa, hile. Hile buldum yanlışlıkla.
Ya oğlum git git. Arkadaşlar videonun yarısı şu iskeletleri dövdük. Normal gerçek oyunda iskeletler o kadar güçsüz.
Arkadaşlar, başka bir oyuna geçmemi istiyorsanız burada abone ve like atın.
Burada burada çok güçlü.
Hadi diğer oyunlara geçelim.
Bakın böyle bir set var.
Arkadaşlar geldim yatak kurmaya geldim.
Ben bunu yapmaya çalışacağım.
Böyle yataklarımızı kurmaya çalışıyoruz ama diğer,
Ya bed varsa işte ne uzatıyorum.
diğer adamları da yatağı kırmaya çalışıyoruz.
Bakın arkadaşlar bu blokları nedense kıramıyorum. Bakın kırılmıyor.
Bizim biz
Elmas bloğu bunlar galiba.
ne yapıyorlar?
Kırılmıyorlar.
Sen ya üf.
Bakın arkadaşlar bunlar elmas madeni.
Ah.
Çok belli olmuyor.
Burası bizim.
Tamam ne yüz yetmiş bir blok kullanmışım.
Sen ne yapıyorsun lan? Lan doğru, biz kırmızı dağırız. Kırmızı dağ, kırmızı dağırız.
Tamam dur bir. Senin sesin benden daha çok geliyor ya.
<laughs>
Deneyimi bir gün. Bana bir günlüğüne uçma geldi lan.
Bir günlüğüne uçma. Ne?
Evet ama kullanmayacağım şimdi.
Ne?
<laughs>
Ne? Ne?
Ne ne?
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 <laughs> Arkadaşlar biz ne yaşadık?
Arkadaşlar bu arada size bir haberimiz var.
Evet.
Şu an biz İstanbul'da değiliz. Biz normalde videolarımızı İstanbul'dan çekiyorduk.
Evet. Arkadaşlar.
Lan Ankara değil Muhammed.
Evet.
Arkadaşlar nerede olduğumuzu yazın. Ama videoyu atlamayın.
Evet.
Atlayarak bakmayın. Biz Ankara'dayız şu an.
Evet.
Ankara'dayız. Eğer buradaki Haçker kuzenim de <laughs>
Evet. Burada bizim çok açkal bir kuzenimiz var. Açkal.
onunla video çekmemizi istiyorsanız e, e, bu videoya yüz like, yüz like çok,
Görüşürüz. Beğeni ve like. Bir yüz like. Evet. Benim bir şarkı var.
yirmi like, e,
yirmi, yirmi like ve yirmi abone.
yirmi olur, atmazlar oğlum.
Artarlar ya. Arkadaşlar gücünüzü gösterin.
Arkadaşlar şu an iki yüz doksan dört oldu.
Ana, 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 ana.
Acaba sonunda ne verecek arkadaşlar? Çok meraklıyım.
Gel buraya.
Ben çok meraklı bir çocuğum.
Evet.
Bir adamımdır. Bir uzaylıyımdır.
Uzaylı ne alaka?
Ben aslında gerçekten uzaylıyım Muhammed. Kakasito satalito tam. Fadi ferro, bombardino krokodillo, krokodillo penisini, pepe pepe pepperoni.
Peşili, pe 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 pepperoni.
Dildo dildo penisini, dildo dildo.
Şili, do peşili.
Lan!
Ne?
Lan attı beni!
Ne yaptı?
Arkadaşlar oyunda bağladım.
<laughs>
Eee? Eee? Ha geri geldim.
Aa,
Aa, madenler yenilenmiş o yüzden. Ben maden kırıyorum.
elmas.
Bak ben bunun ağzına çakarım ha.
<laughs>
Ben bunun ağzına çakarım. Allah.
Kimler kırmaya çalışar? Mavi bak. Bak şöyle yok edelim lan. Ondan sonra ara hayır lan.
Tabii.
Hayır lan. Yaşa kır. Yaşa kır. Kır. He.
Ben görevimi yaptım.
He. Kır.
Yanlışlıkla.
Kır. Kır. Bak şu an kırdın. Bak. Dışarıda derler.
Arkadaşlar ben galiba yanlışlıkla görevi yaptım ama kazmama kazmam hayra aynı. Kazmama bir şey olmadı. Değil. Ee. Abi, abi bu ne ya? Sanırım başka kazma yok mu? Oyunda başka kazma yok.
Siz gidin lan. Biz bu yatağımızı ne güzel korumaya çalışıyoruz. Ama siz ama da da dam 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 da dam sa.
Arkadaşlar bu videodan sonra e, sonra yük, yüklenen bir tane daha video yükleyeceğim.
Gel buraya.
Burada kafatası samuray geri sayımı. Ha arkadaşlar bu oyunda, bu oyunda bir de bosslar var. İlk dünyada yok. Lav ikinci dünyada yani lav dünyasında ve üçüncü dünyada yani bu dünyada var ama. İki, birinci
Biz mıyız? Yo. Hey bu ben bu bu bizim adamımız.
lan geber.
Hey.
Altın seti var diye bizim olamıyor mu?
Alamıyor. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi zırh yapabiliyor mu? on altı.
Aa, birisi bana mı vurdu yoksa bana mı vurdu?
Sana öyle geldi.
<laughs>
Ben sana vurdum. Abi. Bak abi yarım saat videonun yarısı şu iskeleti döverek geçti ya.
Aha, arkadaşlar. <laughs>
Kafasını kırdığımın iskeleti. Uy tabii ki. U I A I hatta. I I A I A I A O.
Seni çağırdı edeceğim.
Arkadaşlar bir şeyi çok merak ediyorum. Şimdi birazdan deneyeceğim onu. Olur olursa abone olup like atıp abone olup like atıp abone olup like atacaksınız.
Hayır. Ya şişte dersiniz ya oğlum, yardım edin ben. Ben burada tek başıma kaldım. Yatağımı.
Talfa di ferro. Şu elması alayım. Heh. Şimdi
Hı. Sayfa falan baba dili kulu kutu ya şeyli.
ya olmuyor ya. İkinci elime almayı deneyecektim. Denedim de olmadı. Talfa di ferro bombardino.
Ben sana bir yatağını kıracağım, göreceksin.
Neyse arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Görüşürüz. Abuziddin.
Bu ciddi.
Ha. Talfa di ferro, bombardino crocodilo, chupimiro goromiro, cappuccino assassino, capibero cocosino, bobo bobo bobo, tigrolini, grapefruitolini, arar arar.
Arkadaş, arkadaşlar. La çitlep.
Script, citrolini, watermeloni.
Evet. Ne? Çitlep.
Evet arkadaşlar şu an bed varsa gireceğim. Girip herkesin yatağını kıracağız. Telefondan bed varsa oynayacağım. İlk defa oynayacağım telefondan. Sanki herkes çok oynuyor da. Herkes zaten telefondan oynuyor ya. <laughs>
Arkadaşlar hadi kırabilirsem.
Acaba kaç yapıyor?
Hayır. Benim adım benim benim.
Oo, sarışın.
Ya konuşamadım seni değil.
Sarışın.
Başlamış arkadaşlar.
Sirushi fırtına yolda kolaya yolda galalo.
Sen bir çekil. Ben de alacağım.
Abi tahta kılıcım var, çok güzel. O adama bakacağım.
Çubukla da alabilir. Çubuk.
Abi zırhım zırhım hiçbir şey yok.
Çubukla da şey adamları dövebilirsin. Çubukla. Arkadaşlar gördünüz.
Yok.
Çok vuruyor çubuk.
Aa, Ve arkadaşlar oyuna girdik.
Arkadaşlar başa düşmek yok resmen oyunda. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Abi bir dakika.
Sen ne yapıyorsun? Seni tahta kılıçla öldürür. Ya da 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 la da da la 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 haşhaş voka voka da voka voka voka. Seni sen Allah sen neredesin ya?
Demir set işimi görür.
Hadi hadi kırmızılar. O yes be yes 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 yes.
De yatak kurmak için blok almalıyım.
Hayır.
Benim yatak nerede?
<laughs> Arkadaşlar deli oldum ya.
Arkadaşlar şurada şöyle bir kulemizi alalım. Evet, bildiğiniz kule aldım. Arkadaşlar şu domates çekilsin. Evet arkadaşlar, kuleyi aldım. Önce bu kuleyi geçmeleri lazım. Arkadaşlar kule aldım bildiğiniz. Aa, bana birisi sıkıyor. Bana
Sıksın.
sıksın, umurumda değil. Ben krallar kralı, babalar babası, prolar prosu, dayılar dayısıyım.
Dur. Dada. Dayı lan dayı.
Şaka şaka, dayı değilim ben.
Dayı. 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 Dayı ne ya?
Umurumda değil. Senin bana dayı demen.
Dayı. Diye çıkarıyor. Makas aldım lan seni de.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir kulemiz oldu burada. Arkadaşlar Bedwars böyle oynanır.
Ha, böyle.
Kule yaparsın.
Lan siz kimsiniz lan? Lan şöyle. Bunu kullanmak istemiyorum.
Görmez kutusu. Bu oyunu mu alsam lan acaba?
Şu.
Bir kukla.
Arkadaşlar. Bas, ne diyor? Ne koyacağım? Bak. Arkadaşlar.
Kukla almalıyım. Kukla çok iyiymiş.
Bakın.
Kaynakları bizim yerimize alabiliyor.
Arkada kırcanlar için. Evet. Bu. Oo, adamın gibi giriş yapıyor.
Lan ben çok kullandım ama çok iyiymiş. Dur hemen şuraya ışınlan.
Arabada voka voka da voka.
Kuklaya ışınlanabiliyoruz.
Gidemeyin lan buradan. Gelemeyin oğlum. Evet gelemeyin. Gelmeyin yani.
E ben nasıl diyeceğim?
Arkadaşlar şimdi farklı kulelere git gideceğiz. Bunların yataklarını kıracağız.
Arkadaşlar. Ben şuradan şöyle gelebilirim. Seni makasla döveceğim oğlum.
Aha zümrüt yeri.
Makasla aşağı atarım.
Bu zümrüt yerini herkes çok seviyor oyunda.
Zümrüt. Zümrüt.
Bakın demiştim, çok seviyorlar.
Zümrüt. Zümrüt. Zümrüt.
Arabayı haş haş.
Zümrüt. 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 Zümrüt.
Arkadaşlar bakın manyak oluyorlar.
Zümrüt. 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 Zümrüt.
Hayır!
Zümrüt. Ne oldu?
Düşüyordum.
Ha!
Proluğumu kullanıp düşmedim.
Zümrüt. Siz kimseniz sen kavga etmeyin. Aa, aa.
Arkadaşlar bir tane acil panik düğmemiz var.
Acı panik düğmesi.
Şöyle tam düşerken basacağım ona.
Bak.
Mesela
Giriş yapmayın işte. Giriş yapmayın.
arkadaş, arkadaşlar bakın size göstermek istiyorum.
Zümrüt, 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 zümrüt.
Bak şu an düşüyorum. Bakın ışınlandım. Kuklama. Çok iyi.
Zümrüt, zümrüt, zümrüt. Gel buraya. Şey döveceğim. Ve senin
Krokodilo şupidiro olosiro cappuccino.
eşyalarına niye düşmedi? Düşmesi lazımdı.
Yavrularım bir beş on dakika gidin gelin lavaboya gidin, elinizi yüzünüzü yıkayın. Malamata döndünüz.
Malamat?
Malamat. Arkadaşlar.
Yeni kelime. Okulda yeni kelime öğrendiğimde.
Malamat.
Hocam o ne?
Bir tane
Abi şu özellikleri almalıyım. Bu özellikler iyi. Ben daha oyunda özellik olduğunu yeni öğrendim ben de. Bed varsa.
özellik mi var?
He.
Sekiz tane oldu. Kendi yerimize sırlanmak yok mu? Yok mu, var mı? Söyleyin bana.
Yok.
Yoksa adam adamı aşağı, adamı aşağı atacağım. Aa, o beni aşağı atıyor. Aa, düştüm. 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 <laughs> Sekiz tane şeyi boşa gitti. <laughs> Ben biraz kazacağım. Arkadaşlar kaşınıp geliyorum.
Arkadaşlar karşıda, karşıladım.
Yatağımızı yediler.
Ama ama şu blokta yapamadım. Şu blokta yapamadım.
Vay ben bir kere var ya yatağıma obsidyen koymuştum.
<laughs>
Ya bu ne ya? Lan?
Arkadaşlar bakın.
Ya ben yeşil.
Bak sınırsız. Sınırsız. Sınırsız ok atma şeyi var. Hiç okum da yok. Bakın. Sınırsız yer.
Arkadaşlar ben orada biraz P V P yapacağım. O yüzden biraz biraz özel kaldım.
Selamun aleyküm aleyküm selam. Ok çok vuruyorlar. Belki gelir.
Ya bizim taktiği yapmışlar.
Hayır.
Bizim taktikler nasıl kırıldı?
Hayır. Hayır. Selamun aleyküm aleyküm selam.
Hayır, iki tane adamımız var. Onların onların yataklarını kırmalı. Lazım. İzleyip arkadaşlar bakın <laughs> hile açıp game mode'a geçtim.
Game mode'a geçtim. Aa bak.
Ha, ha, ha. Dur. Bırakalım ki.
Arkadaşlar bakın istediğim zaman uçabiliyorum. Game mode'a geçtim yani.
Adam uçuyor bir de bana bakıyor. Adam uçuyor bir de bize bak.
Ben adamı döverim.
Kır. Söylemesi ben yaptım. Arkadaşlar dördüncü söylemesi ben yaptığımı ay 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 ay.
Ya abi blok koyamıyoruz. Bu çok kötü işte.
Ben valla koyabiliyorum. Çünkü normal sıfırdayım.
Burada haydi yeni.
Hayır. Haydi. Haydi. Haydi tam.
Geçemezsin. Ya içimden geçiyor, gitme. Lan! Hile açmış.
Allah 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 Allah.
Kırma olsaydı sen şuraları kırardım ha.
Hayır.
Ya abi ben atlayacağım ya.
Neredesiniz ne? Neredesiniz?
Acaba en aşağıda ne var? Lan.
Hiçbir şey.
Vay geri yukarı çıkmıyoruz. En yukarıda ne var peki? Ay'a gideceğim. Ay dede.
Ay dedi. Dedi. Lan ışınladı beni.
Neyse arkadaşlar. Haydi bu videoda bu kadar.
Dedi.
Aa,
Görüşürüz.